Bizim bu yörenin biberi diğer biberlere benzemez. Kıvam olarak, lezzet olarak da herhangi başka bir yerde bulunmaz. Maraş'ın biberin lezzeti ayrıdır, Suruç'unki ayrıdır, Diyarbakır'ınki ayrıdır. Ama bizim buranınkinin lezzeti farklıdır.
Biz biber işine tam otuz üç sene önce babamla birlikte başladık. O zaman şartlar bu kadar uygun değildi.
İşçiler bundan ekmek kazanır, hanımlarımızın ek geliri, eşlerine yardımı. Bunun dolması oluyor, yemeklerde kullanıyoruz. Yaş dolması, kuru dolması, toz biberi.
Damda saracağız, ondan sonra salça yaparız.
Türkiye'nin her tarafına da gönderiyoruz. Müşterimiz de var, Allah'a şükürler olsun.
Dikmemizden kazmamız da üç ay sürüyor. üç aydan sonra da hasretini alın yavaş yavaş. En aşağı beş altı kere yanı toplanıyor. Verimi olursa güzel toplanıyor. Verimi de olmazsa işin yoksa kalsın. <laughs>
Tarım işi yapıyoruz. Saat üç dört gibi uykuda kalkıyoruz. İşçileri toplayayım, iki dolmuş altmış kişi.
Beşte tarlaya giriyoruz. Gün oluyor saat ikiye kadar çalışıyoruz. Gün oluyor dörte kadar. Patlıcan işte, biber diyelim, domates, üzüm gibi ne iş olsa gidip çalışıyoruz yani. Ekmek davası diye mecburluktan kalkıyoruz.
Poşetlere koyup ondan sonra satmaya gidiyor.
Burada kovalara toplanıyor, çuvallanıyor. Çuvallar dikili, oymacılara ev ev dağıtılıyor.
Buraya gelir, hanımlara dağıtılır, alabilecekleri kadar. Köpçüğünden ayrılır, tek tek ipliğe takarlar.
Biberler ilk önce tokmakla başını dövüp sapını biberden ayırırlar. Ayırdıktan sonra legenlere koyarlar.
Kırmızılar ayrı, yeşiller ayrı, ezikler ayrı. Dövüyük, hem dövüyük hem yapıyık. İşte çalışıyık, ekmek paramızı çıkarıyık.
Biberi köyden alıyoruz. Aldıktan sonra kendi dükkanımızın önünde sepetlere koyup yıkadıktan sonra tezgahlara seriyoruz.
Valla ben İstanbul'da geldim. Geldim sabah gittim halda aldım bunları işte yıkadık, biraz temizleyik. Sonra da yağlayık, tuzlayık işte. Temsilere koyup damda serik. Makineye götürük çekip ondan sonra salça yapıyık. Salça da iyi. Götürük İstanbul'da da iyi. <laughs>
Burada çalışırız, hanımlarla bir araya geliriz, sohbetimiz olur, yemeğimizi yapar yeriz beraber, çaylarımızı içeriz, kahvaltılarımızı yaparız. Yani hem eğlence hem de bize ek gelir, hem maddiyat açısından bize çok iyi bu.
Bir iki saat sonra çuvallar toplanıyor tekrar. Burada yıkanıyor. Sonra iplikler bağlanıyor. Gençler gidiyor iplikleri bağlıyor.
Kurutma işi yapıyoruz burada. Geri teslim aldıktan sonra çatımıza getirip asıyoruz. Bir hafta on güne kadar kuruduktan sonra kesim işlemini yapıyoruz. yirmi ip olarak. Her bir tanesi bin bin olması için. Onun top haline geldikten sonra da zaten belli müşterimiz siparişlerini yolluyoruz.
Tezgahlarda iki gün güneş vurduktan sonra birinci aşamadan makineden geçiriyoruz. Birer avuçla tuz atıp tepsilere koyup güneşe indiriyoruz. Güneşte her iki saatte bir güzelce karıştırıyoruz. İki gün kaldıktan sonra ikinci sefer makineden geçiriyoruz. Kovalara basıyoruz. Zeytinyağısını, karabiberini vurduktan sonra müşteriye sunuyoruz.
Legenleri makinelerin yanına götürüp makineye verirler. Makineye giden biber oradan parçalanma bölümüne gider. Parçalanmadan elege gider. Elemeden çıkan biberler de çadırların üzerine serilir. üç beş saat beklerler. Eğer biber salçası yapılırsa öğleden sonra saat üç dört gibi çekilmeye başlar. Yok pul biber ve isot haline getirilmek isteniyorsa bunlar tam bir buçuk iki gün kalır. Tam kupkuru olur. Bu sefer naylonların arasına konur. Terlemesi için, renk atması için. Günlerini tamamladıktan sonra naylonlar açılır. Tekrardan çadırların üzerine biberler serilir. Biberler tekrardan çekilir. Eleklerde elenir. Yağlanıp satışa sunulur.
on beş yıldan beri bu işi yapıyorum. on beş yıldır da Allah'a şükür kendi geçimimizi sağlıyoruz. Allah ömür verirse daha organik, doğal ürünler sunmaya müşterimize devam edeceğiz. Hayırlı işler, hayırlı müşteriler olsun inşallah.